Evet. Karakaya piknik alanı çay bahçesi diyor. Bu salıncağa para veriliyor mu binerken? Para alıyorlar mı? Ha.
Ya oturmazsak, kamerayı kiralamazsak para almıyorlar.
Ha.
Hadi baba sen de sallan. Çok zevkli.
Buralarda oturmazsam bir sıkıntı yok. O zaman beleş.
ATV'ye binelim mi?
Nerede var ATV'si?
Şeyden senin ATV'ye binelim mi?
Evet.
Ama sen
Gayet de manzaralı güzel yerler ya. Şurada da asma köprü var. Şöyle yaklaştırayım. Evet, şöyle yukarı doğru devam edelim.
Anne korkmazsın diyorum. Bana inansana. Şey gibi. Komple seni sarıyor ya. Ama oturuyorsun. Oturduğun yerde nasıl diyeyim sana, bu salıncak kadar bile korkunç değil. Bana güven yani.
Burada başka ne gibi şeyler var?
Ya şurada slime var işte.
Şurada ATV'ler falan var. Musab
Ha, ATV'ler var. Ha. Araba mı kiralanıyor buralarda?
Ne? ATV?
Bildiğin orman ya.
Gidiyorlar, geziyorlar etrafı.
Kendine has bir serinliği var buranın.
Şey diyorlar.
Hiç bunaltmıyor.
Bir de şey var.
Böyle üşütmüyor da çok.
Kamuflaj değil. Şöyle silahlar oynuyor.
Ondan sonra bol oksijeni var.
Ağaç
Nefes alırken insanı bayağı bir rahatlatıyor.
Şaşırıyor.
Nereye?
Kepçeye.
Niye sen kendin binemiyor musun?
Musab'ın kepçesi var.
Hayır, şu an para lazım.
Ha, para <laughs> lazım.
Para verdi ya.
Ha, tabii parasız binilmediğine göre para da bizde var herhalde.
Hayır, ondan marketten bir şey alacağım.
He. Yok mu sende para?
Verdiğinden bir şey alacağım marketten.
Ha?
Verdiğinden bir şey alacağım marketten.
He, verdiğin parayı sen kaldırdın mı yani farklı yerlerde kullanacaksın.
Hadi.
Tamam, dur dur, oynama benden biraz.
Evet. Burada da araç kiralanıyor herhalde. Ondan sonra ne istiyorlar parasına kadar bilmiyorum. Soralım. Şimdi bu aracı buralarda herhalde kullanıyorsun. Ne diyor bu? Paintball Park yazmış. Evet. Soyunma odası, ofis. Fiyat listesi demiş. 100 adet boya topu, 120 neyse bunlar. ATV kişi başı 75 lira. Evet.
Ama ben bu sefer
Evet, bu videoyu da böyle burada bitirelim. Bayağı bir çektim. Güzel gezilmesi gereken yerler. İnsanların gelip buralarda hava alması, istirahat etmesi için gayet güzel bir yer. Her şeyden önce doğa olması. Yani çok insanın pis hava yok burada. Tamamen temiz hava. Nefes aldığını hissettiriyor insana. Evet, güzel. Esselamun Aleyküm diyoruz.
Dede para ver. Parayı ver. Parayı ver.